Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sumo Game oyunundan bahsetmek istiyoruz. Sumo Game oyunu zeka, mantık, strateji oyunlarından bir tanesidir. İki kişilik bir oyundur ve iki farklı renkte toplar vardır. Toplu oynanan bir oyun olduğu için de çok da zevkli ve eğlencelidir. 6 yaş üstü her çocuk, her birey bunu oynayabilir. Sumo Game oyunun faydalarından ve nasıl oynandığından bahsedeceğiz ve bir de küçük bir oyun örneği gerçekleştirmek istiyoruz. Şimdi oyunumuzda neler var ve faydaları neler? Şimdi önce mantık yürütmeyi, ondan sonra problem çözmeyi, konsantrasyonu artıran özellikleri vardır. Dikkat geliştirme için çok önemli. Dikkat dağınıklığı olanlar için kesinlikle bu oyunu tavsiye ediyoruz. Hem eğlenip hem de dikkatimizi geliştirebiliriz. Şimdi bakalım oyunumuzda neler var? Bir bakalım şöyle. Arkadaşlar oyunumuzda 14, 14 toplam 28 top bulunmaktadır. Bunun 14'ü farklı ve 14 olarak iki renk olarak ayrılırlar. Bu 14'er topları nasıl yerleştiririz? Önce bir onlara bakalım. Şimdi şöyle kısaca hemen gösterelim. Bakın birinci sırada 5 top diziyoruz. İkinci sıraya 6 ve ön kısma da 3 top diziyoruz. Ve bu iki tanesini boş bırakıyoruz. Gelelim şimdi diğer rakibimizin toplarına. Onları da bu şekilde ilk sıraya 5, ikinci sıraya 6 ve üçüncü sıraya da 3 top bırakarak toplarımızı yerleştirmiş oluyoruz. Oyun adı üzerinde sumo game. Sumo güreşçilerini bilirseniz eğer oradan bağdaştırabilirsiniz. Bir güç oyunudur. Çok olan, güçlü olan karşı tarafı ittirebilir. Burada önemli kurallar var. Birinci kural, bir kere bir top hareket edebilir. 1, 2, 3 top hareket ettirebiliriz ama 4 top hareket ettiremeyiz arkadaşlar. O yüzden buna çok dikkat etmeliyiz ve oyunun kurallarını da bunu unutmamalıyız. Peki bir topu nasıl hareket ettirebilirim? Bakın gene oyun tahtası gibi topların yanında da altıgen hareket etmesini sağlayan çıkıntılar var ve bunlar topların bir delikten diğerine geçmesini sağlıyor. Peki hamleler nasıl yapılır? Bir topla oynadığımızı düşünelim. Bu bir topun 1, 2, 3, 4, 5, 6 bu deliklerin hepsine gidebilir. Nasıl gider? Bakın bu bir hamle, böyle bir hamle yapabiliriz, böyle bir hamle yapabiliriz ve bu şekilde de bir hamle yapabiliriz. Pekala, iki top olursa değişir mi? Değişmez arkadaşlar. Tekrar aynı bir topla yaptığımız hareketlerin aynısını burada da böyle yapabiliriz. İleri, geri, sağa, sola şöyle yapabiliriz. Aynı şekilde bunu üçlü toplarla da gerçekleştirebiliriz arkadaşlar.
Pekala, başka ne var oyun kurallarında? Çok basit bir oyun aslında. Birbirini ittirme kuralı var burada. Kim kimi ittirebilir? Arkadaşlar, dengede olanlar birbirini ittiremez. Bir kere bunu unutmayalım. 2-2, 3-3. Bakın bunlar birbirlerini ittiremezler. Tabii ki çok zor kullanırsak ittirebilir ama oyun kuralı olarak ittirmemesi gerekiyor. O yüzden bunlar birbirlerini ittiremezler. Kim ittirebilir? Diyelim ki iki kırmızı bir beyazı daha güçlü olduğu için, iki birden fazla olduğu için ittirebilir. 3 kırmızı da bir beyazı ittirebilir. 3'e 2 olursa da gene ittirebilir. Pekala. Rakipler oynayacaklar. Karşılıklı denk gidecekler ve sonrasında şu alanın dışına toplarını, rakibinin topunu dışarı atmaya çalışacaklar. Bu şekilde 6 top dışarıya çıkartan oyunu kazanacak. Örneğin bakın burada 3 top 2 beyazdan daha güçlü olduğu için ittirebilir. Bakın nasıl oluyor. Gördüğünüz gibi beyaz top dışarı çıktı ve beyazlar bir top kaybetti. Ve her top kaybedişinde bunlar sayılıyor. Toplam 6 top kaybeden oyunu kaybediyor. Dışarıya, rakibinin topunu dışarıya çıkartan da oyunu kazanıyor. Bunu evde turnuva olarak da 3 oyun, 5 oyun, siz nasıl karar verirseniz o şekilde de oynayabilirsiniz. Ama en güzeli tabii ki rakibinize 3 oyun yapmak ve 2 oyun alanın kazanması. Bu şekilde hızlı bir turnuvaya dönüştürebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sizlerle küçük bir oyun örneği gerçekleştirelim. Benim arkadaşım Tunahan şimdi bana yardımcı olacak. Şimdi Tunahan'ın başlamasını istiyorum. Kırmızı toplarla. Evet, yap hamleni. Ver şimdi onu bana. Sen böyle. Evet. Şimdi kırmızılar bir top oynadı. Bir hamle yaptı. Ben de geliyorum. Devam edelim. Evet. Şimdi bir oyun örneği yapalım şöyle. Tamam. Devam ediyoruz. Şimdi gittikçe rakipler birbirlerine yaklaşıyorlar. Evet. Bakın beyazlar ilerliyor. Burada size küçük bir tüyo vereyim. Topunu bir arada tutan, toplarını bir arada tutan daha avantajlıdır. Çünkü daha kuvvetli olur. Biliyorsunuz bu bir kuvvet oyunu, bahsetmiştik. Evet. Bakın ilerliyor. 4 top oynayamadığımız için gördüğünüz gibi şu hamleyi tekrar bir izleyelim. 4 top oynayamadığımız için buradan ittirmedi ve önündeki 3 topu ileriye aldı. Bakın şimdi şurada benim 3 topumun önüne bir beyaz denk geldi ve ben onu ittiriyorum. Pekala. Devam ediyoruz. Bakalım.
Evet, Tunahan çok düşünüyor. Ne düşünüyorsun Tunahan şu anda? Düşüncelerini alalım.
Şu anda ben orayı sağlam almak için düşündüm.
Evet.
Ama buradan bir parça sıyrılamayacak gibi. Korkuyorum bayağı. Ne olacak diye.
<laughs> Evet, Tunahan heyecan içinde şu anda. Acaba toplarımı kaybedeceğim mi diye.
Tamam, ben işi sağlama aldım diyeceğim.
İşi sağlama aldım diyor. Bakalım şu anda bir topunu Tunahan'ın sınıra yaklaştırdım.
Ne yapsam ki?
Evet. Kaybetmekten çok korkan Tunahan. Hadi oğlum.
Acaba şunu şuraya alsam da aklıma bir şey geldi de gider o.
Bakalım olacak mı? Tunahan bana bir taş kaybetti. Bakın görüyorsunuz taşının biri çıktı.
Çıktı ama ben işimi gene sağlam almak istedim.
Tamam mı? Şu anda ne yaptın? Evet, benim oyunumu burada bakın.
Şu anda
Benim ne yaptı?
bozdu.
Şöyle şu hamlesiyle benim oyunumu bozdu. Pekala. Devam edelim. Şimdi gördüğünüz gibi bakın buradan bu üçlü benim ikiliyi sıkıştırdı. Evet. Ve dışarı attı. Ben şöyle bak buradan bir geri hamlesi yapıyorum. Yoksa bu taşımı da dışarıya çıkartacaktı ve ben o yüzden yana bir hamle yaptım. Evet. Evet. Devam edelim. Gördüğünüz gibi oyun bu şekilde arkadaşlar devam edecek ve şu an durum 1-1. 6 topunu çıkartan bu oyunu kazanmış olacak. Size de bu oyunu tavsiye ediyoruz. Eğlenceli, keyifli vakitler.